Bu sene malumunuz e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgede görevlendirilmesine yönelik daha önce yine meclisten geçmiş olan bir başka tezkere var, alınmış olan karar var. Ve bu karar içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne tevdi edilecek görevler açık ve net bir şekilde ifade edilmiş durumda. Libya özeline baktığınızda özellikle Libya'nın kuzeyinde Trablus ve Misrata bölgelerinde silahlı kuvvetlerin ilk etapta görevlendirilmesi söz konusu. Ve bu görevler birincisi eğitim, ikincisi danışmanlık, istihbarat paylaşımı, aynı zamanda bölgede icra edilecek faaliyetlerin planlama aşamasında ve icrasında gerektiğinde silahlı kuvvetler unsurlarının devreye girmesini içeriyor. Dolayısıyla Libya ile ilgili tezkere silahlı kuvvetlerinin Libya'ya intikaline ve görevlendirilmesine imkan tanıyor. Tevdi edilecek görevler ise önceki tezkerede açıkça belirtilmiş durumda. Tabii bir konu daha var, o da şudur. E, bu görevlendirme kısa vadeli bir görevlendirme değil, ucu açık bir görevlendirme. Çünkü yıllık olarak tazelenecek anlaşmalarla ve meclisin alacağı kararlarla uzatılabilecek görevler. Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri Libya'ya intikal ettiği andan itibaren alınacak o yıllık kararlarla şu an Afganistan'da, Bosna'da veya Kosova'da olduğu gibi Libya'da uzun süreli bir varlık gösterecektir. E, bu konuyu da önümüzdeki günlerde göreceğiz.